Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben beesu. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz kanala. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, günleriniz iyi geçiyordur. Tekrardan buluşma fırsatı bulduk sonunda. Bayağı uzun bir süreç oldu. Vizeler falan derken video çekemedim. Klasik zaten, artık alışmışsınızdır, <laughs> kusura bakmayın. Sizlerle yine birkaç leak hakkında konuşacağız. Birkaç karakterimiz var. Genel olarak ilerideki gelecek bannerlar, bölgeler falan filan genel bir toparlama yapacağız. Çünkü bayağıdır bir durgun leak dönemindeydik. Çok bir leakimiz yoktu. Biliyorsunuz sonraki banner Navia. Bunun hakkında çok konuşmaya gerek yok, zaten karakter çıktı. Ben orayı biraz kaçırdım, kusura bakmayın. Navia'nın patch öncesi alışı yalan oldu. Ama olsun. Lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Fakat bunun öncesinde sizlere bir şey konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz benim kanalım genel olarak Genshin. Aslında Honkai falan da çekiyordum. Honkai'yi çok oynamama rağmen izlenmediği için çok fazla çekemiyorum. Aslında çekmek isterdim ama maalesef biliyorsunuz izlenmeyince çok çekmenin bir anlamı olmuyor videosunu. Yeni gelecek leakler ve karakterlerin. Honkai'de çekiyordum fakat Genshin kanalı olarak ilerliyorum. Bir Genshin Leak kanalı olarak ilerliyorum. Ekstra olarak sizlere danışmak istediğim bir konu var ki bu videodan sonra belki korku oyunları veya korku hikayeleri böyle bir açıklama videosunda, biliyorsunuz benim bir Ayato videom var. Faceless Ayato. Bunu açıkladığım bir videom var. Bu etrafa koymuşumdur veya açıklamaya koymuşumdur. Oradan izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Muhtemelen görmüşsünüzdür kanalı takip ediyorsanız. Bu videoda gördüğünüz şekilde videolardan çıkarabilirim. Veya direkt oyun, korku oyunları videosu veya bu korku oyunlarının hikayeleri hakkında bir şeyler anlatabilirim sizlere. Tekrardan açıklama tarzında. Eğer bu tarz video fikirlerini seviyorsanız yorumlarda belirtin. Böyle bir düşüncem var ekstra olarak. Tabii Genshin herhangi bir leak akışında değişiklik yapmayacağım. Fakat bunları da eklemek istiyorum kanala. Bu tarz videoları görmekten hoşnutluk duyarsanız veya izlemekten eğleneceğinizi düşünüyorsanız en azından birkaç tane yayınlarım. Bakalım ne kadar izleniyor, işte ne kadar sevdiniz. Bunlara göre devam edebiliriz. Yorumlarda fikrinizi belirtmeniz benim için çok önemli olur bu konuda. Özellikle bu konuda söylüyorum. Bunu da söyledikten sonra tekrardan videoya devam edebiliriz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk önce Cloud Retainer'dan bahsedelim. Cloud Retainer bildiğiniz gibi 5 yıldızlı Anemo Support ve Healer bir karakterimiz. Aslında Polearm diyorlardı fakat Catalyst olduğunu gördük. Şu an son leaklere baktığımızda kendisi bir Catalyst ve silahı yelpazeye benziyor gibi duruyor. Tabi silahın herhangi bir görseli yok. Böyle bir karalama çizimi var. Karalama bir çizim olduğu için çok bir fikir yürütemiyoruz bunun hakkında. Emin değilim yani nasıl bir şey olacak. Bunun dışında Cloud Retainer'ın yeteneklerine bakabiliriz. Genel olarak plunge ataklara ve enerji recharge'ı oynayacak bir karakterimiz ve scale'leri ataktan oluşacaktır. Q'sunda heal olduğunu biliyorum. Bunun dışında enerji recharge'dan yararlansa da enerji recharge problemi yaşayacağını söylüyorlar. Yani biliyorsunuz tüm anime karakterler artık enerji recharge problemiyle geliyor. 5 yıldızlar genelde. Bunu yapacak bir şey yok artık. Bir şekilde çözeceğiz. Yeni artifact olur veya ekstra bir enerji recharge saati olur. Bilmiyorum artık nasıl çözeriz ama bakalım. Yani düzeltilebilir. Çok erken bir aşama olduğu için emin olmamak gerekiyor bu yüzden. Devam edersek Constellation 6'sı hakkında bir şeyler bahsedebiliriz. Öncelikle Constellation'larının tam belli olmadığını söyleyeyim fakat Constellation'ları genel olarak verdiği buff'ı arttırmaya yönelik değilmiş. Constellation'ları genel olarak DPS'e çekme yönündeymiş Cloud Retainer'ı. Yani Constellation 6'sının şöyle bir şey olduğu söyleniyor. Xiao'nunki gibi E'si yine 3 yük olacakmış sanırsam. Bu E'sini resetleyecekmiş ve tekrardan spamlayabilecekmişiz E'sini her resetlendiğinde. Constellation yani Xiao'ya bayağı benziyor diyorlar. Bunun haricinde sizin çok ilginizi çekebilecek, zaten başlığa bunu koymuşumdur muhtemelen. Uçma özelliği varmış. Uçma özelliği Exploration için harika bir şey biliyorsunuz. Oyundaki tek uçan karakterimiz şu an için Wanderer. Wanderer bende var ve bayağı yardımcı oluyor Exploration'da. Kesinlikle iyi olacağını düşünüyorum eğer böyle bir şey varsa. Uçma özelliği bayağı ilgi çekici geldi bana. Hatta belki tasarımı, özellikleri falan iyiyse benim ilgimi çekti. Belki alabilirim Cloud Retainer'ı geldiği zaman. Talent'larına bakalım. Talent'ları genel olarak plunge atakları bufflayan özelliklere sahip. Zaten biliyorsunuz karakterimiz plunge atağı oynuyor demiştim. Yani kendi plunge ataklarını ve takımdaki arkadaşlarımızın plunge ataklarını zaten Xiao ile oynanacaktır muhtemelen. Bufflayabilecek bir karakter. Ben buna ekstra olarak şöyle bir şey eklemek istiyorum. Herkesin kafasında tabii ki bu karakter Xiao ile oynanacak diye bir şey var. Fakat Infuse atan karakterlerimizle çok rahat oynanacağını söyleyeyim size plunge atakların. Hele ki eğer bir havaya kaldırma falan mesela Venti de ekleyebilirsiniz buna. Venti'yi eklediğinizi düşünün veya Hu Tao ile bunu Venti ile kullanabilirsiniz işte veya Furina'nın Constellation 6 ile çok iyi çalışacağını düşünüyorum. Bayağı vuracaktır. Çünkü Furina'nın Constellation 6 çarpanları aşırı fazla. Bunun gibi çarpanı fazla olan karakterlerimizle kullanılabilir. İşte Diluc'tur, yani Hu Tao Infuse'dur falan filan. Bunlar bayağı eğlenceli olacaktır. Kesinlikle her takımda plunge attack böyle fantezi şeklinde görebileceğimiz gibi bir şey düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Cloud Retainer hakkında söyleyebileceklerimiz de bu kadar. Bundan sonra Natlan'a bakabiliriz. Natlan biliyorsunuz zaten Aztek, Maya, Afrika gibi kültürleri yansıtacak bir şehrimiz olacaktı. Bir ülkemiz diyeyim. Şehir demeyelim. Nation. Karakterlerimizden yine karma şekilde koyu ve beyaz tenli karakterlerimiz var. Yani tek bir ırk, tek bir renk yok. Normal olması da böyle zaten. Biliyorsunuz Sumeru'da <laughs> Nahida hakkında bayağı bir sıkıntı çıktı bu yüzden. Genshin'e ırkçı dendi. Sırf tanrısının oranın beyaz olması yüzünden. Yani anlamadığım <laughs> bir gariplik var. Neden böyle bir düşünceye sahipler bilmiyorum ama Nahida'nın lore kısmına baktığınız zaman beyaz küçük bir tanrıça olduğunu görüyorsunuz zaten. Hani beyaz kısmı kesinlikle belirtilmiş bir şekilde. Yani bu karakter zaten siyah değil. Siyah olmamalı da. Oradaki herkes siyah olursa zaten bir mantığı da olmaz ki çöldeki tüm karakterler siyah zaten neredeyse. Mantıken. Çünkü orası sıcak falan işte. Yani bir de ırk olarak zaten.
Ekstra şehirde de bayağı siyahi insan var. Siyahi de denmez aslında. Tanned denir de Tanned'ın koyu tenli diyeyim. Türkçesi sanırım koyu tenli olur. Daha çok koyu tenli insanlar var. Neden bu konuda ağladıklarını bilmiyorum. Umarım Natlan'da ağlayıp yine ırkçı ilan etmezler şirketi. Evet, şirketi ben de sevmiyorum <laughs> arkadaşlar ama durup dururken kimseye ırkçı ilan etme gibi bir özelliğim yok normal olarak. Umarım sizde de yoktur. Varsa da fikrinizi değiştirebilirim umarım. Çok böyle düşünmeyin. Biliyorsunuz karma ırklar diye bir şey var. Herkes tek ırktan, tek milletten gelmiyor. Buna alışmak lazım. Tek bir ülkede tek bir renk olmaz normal olarak. Farklı insanlar da olacaktır. Natlan'ı da geçtikten sonra Clorinde'ye bakabiliriz. Sonraki banner'da Navia ile birlikte Chevreuse diye bir karakterimiz de geliyor ve kendisi tüfek kullanıyor. Ve yeteneklerinden bir tüfeği böyle nişan alabilip vurabileceğiniz şekilde oluşturulmuş. Bu bizim kafamızda tabii ki Clorinde'nin silah kullanabileceğini düşüncesini uyandırıyor. Fakat yine emin değilim. Bu benim fikrim. Bunu hiçbir yerde görmedim yani. Sallıyorum şu an. Ona göre hareket edin. Ben muhtemelen Clorinde'nin herhangi bir yeteneğinde silah kullanacağını düşünüyorum. Ve kendisi gördüğüm kadarıyla bu Chevreuse'un gelmesiyle de birlikte yeni bir element metası uyduracaktır. %40 biliyorsunuz bufflıyor Chevreuse. Elektro ve ateş birleşimindeki hasarı. Bakalım Clorinde'nin eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bunun ilerisinde Sigewinne var. Sigewinne de biliyorsunuz healer demiştik. Fakat bir değişiklik olmuş sanırsam ve DPS olarak gözüküyor şu an. Neden DPS'e çevirdiler veya çevirdiler mi bilmiyorum. Ama Sigewinne'in DPS olduğunu görüyorum şu an. Bakalım karakterimiz nasıl bir şey olacak. Şu an çok erken bir aşama olduğu için emin olarak söylemiyorum tabii DPS mi. Yani siz sadece şu an için son haberin DPS olduğunu bilin. Bu da yeterlidir. Sigewinne hakkında başka bir haberimiz yok zaten. Banner'larda tekrardan görüşeceğiz Sigewinne'le. Kostümler hakkında bir şeyler bahsedebilirim. Gelecek kostümlerimiz Shenhe, Ganyu ve Xingqiu için kostümler. Shenhe ve Ganyu'nunki genel olarak yine formal, yani resmi bir kıyafet olacak. Biraz daha Keqing'in, böyle Ningguang'ın gelen kostümlerine benziyor gibi düşünüyorum. Bir görsel çıktı, onu buraya koyarım fakat görselin doğruluğundan emin değilim. Çünkü görselde ayakkabısı var ve görselin dışındaki leaklerin hepsinde ayakkabısının olmayacağı söyleniyordu. Bakalım bu belki hikayeyle ilgili bir şeydir belki ya da misinformation'dır. Bunu tekrardan göreceğiz hepimiz birlikte. Tekrardan bannerlarımıza bakabiliriz. Zaten 4.3'te Navia'yı göreceğimizi söylemiştik. Bunun yanında Ayaka, Raiden Shogun ve Yoimiya'yı göreceğiz. 4.4'te de tekrardan bahsettiğimiz zaten Cloud Retainer'ımız var. Bunun yanında Çin temalı karakterlerimizden gelecektir. Xiao, Ganyu falan filan. Bunları göreceğiz. Muhtemelen Shenhe de var bunların arasında. Bunun sonrasında 4.5'te Chiori'yi görebiliriz. Chiori biliyorsunuz son tanıtımda gördüğümüz Geo ablamız. Geo ablamız sanırsam support olacak deniyordu fakat emin değiliz. Hiçbir şeyini yine bilmiyoruz. 5 yıldızlı ve Geo olduğu dışında. Çok bir yorum yapmıyorum bu yüzden. 4.6'da Arlecchino'yu görebiliriz. Arlecchino'nun Pyro olduğunu biliyoruz. Bunun dışında Polearm veya Ne kullandığına emin değiliz. Kılıç olacaktır. Bunda da bir şaibe var, tam bilmiyoruz yani. 4.7'de Clorinde ve Sigewinne dediğimiz zaten bu DPS olacağını söylediğimiz baş hemşire karakterimiz ve Clorinde'yi görebiliriz. Muhtemelen 4.8 ve 4.9 genel olarak Rerun'larla dolu olacaktır. Fakat 4.8'de Emilia diye bir karakter olduğu söyleniyor. Bundan hiç emin değilim ama size yine de söyleyeyim bakalım. Yani çok erken çünkü 4.8'de bayağı bir yama var. Bunu söylemek için bayağı erken. Yeni bir karakter olduğunu söylemek için. Bakalım kendisi 4 yıldızlı bile olabilir. Bunun dışında 4.5 ve 4.6'da gelebilecek olan 4 yıldızlı karakterlerimiz var. Mumya kız gibi bir şey olması lazım. Sumeru'dan olan bir karakterimiz. Tasarımı bayağı hoşuma gitmişti benim bu Mumya kız hakkında. Bunun dışında da Dahlia ve Prison Girl diye bir karakterimiz vardı. Bakalım bunlarla da belki bir şeyler görebiliriz yine 4.5 ve 4.6'da. Diyebileceklerim bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu korku teması hakkındaki fikrinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Yani ben görmek isterseniz kesinlikle çekmek isterim. Korku oyunu olsun, korku hikayeleri olsun, böyle Ayato videosundaki gibi tanıtımlar olsun, korkuyla ilgili hikayeler olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bay bay.